Tarımıyla, turizmiyle ve sanayisiyle, deniziyle ve kültürüyle. O kadar güzel, o kadar önemli bir kent ki kaybeden değerlerinin yeniden geriye getirilmesi için başlatmış olduğumuz çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak tarım konusundaki hassasiyetimizi bir kez daha vurgulamak ve bu konudaki desteklerimizi arttırarak da devam etmek istiyoruz. Çünkü Bursa Büyükşehir Belediyesi İştiraki Tarım Peyzaj AŞ'mizin Bursa İli Hayvancılık Geliştirme Birliği ile sürdürdüğü proje kapsamında bugün yaklaşık olarak 20 bin civarında aronya ve yaban mersini fidanımızı siz kıymetli üreticimizle, çiftçimizle buluşturuyoruz. Her ne kadar dünyada çok önemli bir yere sahip olan aronya ile ilgili halen daha ülkemizde yeterince anlaşılamamış olması durumu olsa dahi biz bu konuyu desteklemeye, hatta aronya üreticisine destek olmaya ve o konularla ilgili farklı çalışmaları da yine yapmaya devam ediyoruz. Özellikle Bursa gibi tarım açısından zengin bir bölgenin sosyal belediyecilik anlayışıyla güçlendirilmesi, yerel ekonominin canlanmasına ve tarım ürünlerinin çeşitlenmesine de olanak tanımaktadır. Son yıllarda Bursa'da aronya ve yaban mersini üretimi artışı fazladır. Bu yöndeki çabaların da gerçekten somut örneklerini görüyoruz. Ben burada özellikle ürün değişimi konusunda ve iklimin de değiştiğini biliyorsunuz. İklim değişimlerinin getirdiği ürün değişikliği konusundaki çabalarından ve hassasiyetlerinden dolayı çiftçimizi, üreticimizi kutluyorum. Şirketimizin bünyesine 27 aracı dahil ediyoruz. Daha önce bu araçlar kiralıktı.
Arkadaşlarımıza şunu söyledim. Kiralık olan araçların piyasadan kiralamayla ilgili taleplerinizi alın. Bunu tüm BUSKİ'de dahil olmak üzere söylüyorum. Bu fiyatları alın. Eğer 5 senenin altında bir amortisman kabiliyeti var ise satın alalım dedim. Bir kez daha söylüyorum. Eğer kiralamada biz aylık kira bedelini ya da yıllık kira bedelinin 5 yılda o araç ödüyorsa, 5 yılın altında ödüyorsa satın alalım dedim ve işte 27 araç da bu anlamda alınmıştır. Önümüzdeki günlerde aynı zamanda üreticilerimize gübre ve damlama boru desteği vermeye de hazırlandığımızı da ifade etmek istiyorum. Tesisimiz Mustafa Kemal Paşa'da ve son aşamaya geldi. Öncelikle yuvarlak boru üretimini yapacağız. Ardından yassı boru üretimini de yapacağız ve çiftçimize bunları ulaştıracağız. Onun için biz üreten çiftçimizin ve üretmek için fedakarlık gösteren çiftçimizin yanında olup onlara destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü onların hem gelir seviyelerini yükseltmeyi, yaşam kalitelerini yükseltmeyi, aynı zamanda da tarımsal anlamda ekilmemiş tarım arazilerinin de ekilebilirliğini sağlamamız gerekiyor.
Teşekkür ederim. Evet, 27 adet aracımız.
Çekiyorum. Açalım, çekiyoruz. Evet, çekiyorum.